Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sebzeli, kıymalı makarna tarifi vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. İlk olarak makarnamızı tuzlu suda yumuşayana kadar pişirelim. Daha sonra tenceremize yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. 150 gram kıyma, 2 adet küçük küçük doğranmış domates ve 2 adet de biber ekleyelim. 2 yemek kaşığı salça ve son olarak kaynamış olan makarnanın suyundan 2 kepçe dökelim. Etimizin rengi değişip sebzelerimiz yumuşayana kadar pişirelim. İyice yumuşayan sebzelerimizin üzerine haşlayıp süzmüş olduğumuz makarnayı dökelim. Ocağımızın altını kapatalım ve makarnamızı güzelce karıştıralım. Hazır olan makarnamızı sunum tabağımıza alalım. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberiniz olması için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.